Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 7000 TL'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da İntikam Part 2 çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kötü bir ay geçirdim ve bugün ayın son günü. O yüzden olur olmaz bilmiyorum bu bugün attığım ilk kasam olmazsa bir 10.000 TL falan daha yükleme yapmayı planlıyorum. Bir önceki videoyu izlediyseniz zaten biliyorsunuz bir önceki videoda güzel bir kazanç aldım. Kasama az da olsa toparladım. Bugün hepten pekiştirip artık zararı kapatmak istiyorum canlar. Bakalım başarılı olacağız olmayacağız. Orası birazcık meçhul. Oyun çünkü bayağı bir kapalıydı. Ee, ay başlarında özellikle. Geçen videoda aldığım kazanca bakılırsa biraz da olsa bir açılma söz konusu diyebiliriz. Ama bilmiyorum abi. Bonanza'yı biliyorsunuz sağ solu belli olmayan. Garip kurup aptal bir oyun yani. O yüzden bilmiyorum abi. İmza oyunumda ayı zararda kapatmak bir tık zoruma gidiyor. Ya zararda kapatayım sorun yok ama en azından zarar olabildiğince minimumu indirirsem çok güzel olur benim için. O yüzden bugün tekrardan bir deneme yapıp intikam partiki yapmaya çalışacağız da. İliksi de kaçırdık ve zararla başladık. Aynısından alıyorum kanka. Olimler aslında bu aralar yüzümü bir tık güldürüyor ya. Gene olim mi patlasak? Aynı taktiği yapalım mı? Önceki videoda yaptım oldu. Gene deneyelim. Kasayı yükseltip bir büyük vurmaya çalışalım. Deneyelim. Belki başarılı oluruz yani. Bilmiyorum. Ama güzel olur yani. 17. Ya galiba abi. ikinci kasa geliyor. Bu da ödemeyecek gibi duruyor. Bir tık. Güzel. Muz, üzüm, yeşil. Şimdi bak. Bu uçluğa yeşil attın. Hadi artık attın yeşil. Harikasın. Mavi de geldi. Güzel. Çarpan da bol. Okey. Tamam kurtardık. Kurtardık. Kasayı kurtardık en azından. Güzel. Şimdi şimdi şimdi. Kasanızı yerine koyduk. Cano. Kar lazım. Kara geçelim. Evet. İki mavi. Böyle. Neyse çıtır çıtır kazanç olur. Olur böyle şeyler. Hadi oğlum oynadık buraya. üzüm muz oğlum. Erik iki tane. Güzel. Güzel babacım. Güzel babacığım. Harikasın babacığım. 15k. Güzel kazanç muruk. Güzel başladık. E, güzel. Tamam. Tamam biz zararla başladık. Zararla gideceğiz gibi gözüküyordu. Oy üzüm be. Mavi lan. Kalp lan. Ah be. Yedi kalp. 7 kalp ya. Neyse sıkıntı yok. Güzel. Abi güzel katladık. Allah var güzel katladık. 24k baboli. Şöyle bir tane daha ufak alalım. Bir tane daha ufak alalım. Bir bakalım şöyle. Devam edelim canım. Of oh, rahatladım. Rahatladım. Şimdi rahat hareket edebiliriz. Yüksek alımlara da başlayabiliriz. Ama bu el çok güzel ödediği için zarar yazacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle çok büyütmeden aldım. Çok böyle yani çok küçükmedim. Sebebi de ne biliyorsunuz arkadaşlar? Bazen üst üste 2 el, 3 el, 5 el, 10 el ödeme atabiliyor. Sağ solu belli olmuyor. Mesela örnekte gördüğünüz gibi. Ay buraya bir de mavi atsan güzel olur da. Sıkıntı yok. Malibek aldık mı? Yok. Olsun. Bitse bile zararımız az şu an. Ee, dediğim gibi üst üste çok fazla ödeme atabildiği için hemen kapatmak istemiyorum. Kısmak istemiyorum. Küçük atarsak küçük alıyoruz çünkü. O yüzden ne kadar büyük bizim için o kadar avantajlı. Kasayı da büyütmüşüz zaten. Korkacağımız bir şey de yok. O yüzden güzel abi. Moneyback'imizi de attık zaten. Mavi gelecek. Muz belki. Karpuz. İkisi de yok. O olsun sıkıntı yok. Güzel. 25 yaptık kasamıza. Ve o zaman bir tık büyütebiliriz canım. O zaman şimdi... Büyük gelip büyük vurmaya Çalışabiliriz. Başlayabiliriz diyecektim de. Ne zaman böyle büyük konuşsam hep başıma bir şey geliyor. O yüzden çok büyük konuşmayacağım. Oy, çok güzel sıralı geldi lan. En sevdiğim ekran tipi var ya. Bayılıyorum şu sıralı ekrana ya. Bir kata ya. Şuraya atsa bir yüz x var ya. Ne <laughs> katacağız daha. Neyse güzel. Güzel başarılı. Oyunu açmışız gibi ya bir tık. Ne diyorsunuz? Gerçi bu kadar beslemeye var ya. Yemin ediyorum kim olsa açılırdı yani. Güzel mavi gelecek. Hangi iki elma. Güzel. İki erik. iki muz. Erik muz. Güzel. Şey muz diyorum lan üzüm. İyice beyni yaktım ha. Balataları yaktık valla. Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Allah'ım ne güzel ya. Var ya ya bir aydır yapması gereken tek şey buydu ya. Özlemişiz lan yemin ediyorum özlemişiz böyle ekranları ya. Var mı arkadaşlar böyle ekranları özlemeyen? Ben özledim ya. Sonunda be bonanza be. Hadi kasın oğlum. Gel. Yeşil olsaydı daha güzel olurdu. Sıkıntı yok. Güzel aldık. 36'da buradan. Kasa oldu sana 50. Bunu 100 yapma zamanı şimdi. Yüzünü yapıyorum o zaman. Reis müsaaden varsa. Vurgunumu çıkartabilir miyim? Hadi bak. Herhalde atmayacak. Yo atabilir. Atmadı. Atmadı çarpana. Tamam sıkıntı yok nazarlık. Hiç sorun yok. Ver, ver muzu elma hiçbiri. Galiba bu el zararı ya. Galiba bu el zararı ya. Demek ki bu açılmamış. Her el ödeme yapmıyormuş demek ki. Bir gaza geldik ama anlaşıldı. Zorlamak gerekecek gene. Sıkıntı yok. Kardan düştük. İyi verdik. İyi verdik. Gereksiz de 11k zarar ama olsun. Devam 14 le. 14 bu arada beni çok kurtardı. 14 sevdiğim bir alım. Sevdiğimiz bir abi janti giymesini iyi bilen. Bakalım abi. Bugün de kurtarırsa bence 14 kurtaracak beni ya. Kalp var mı? Kalp var mı? Al iki tane. Yorumsuzum. Bugün çok gösterdi o kalbi ama muhtemelen vermeyecek. Bu kadar fazla gösterdiğinde kanka 6 ya da 7 genelde çok uzun zaman sonra veriyor ya hemen vermiyor. O yüzden hiç kalpten evi kesebiliriz ya. Kalple ilgili bir konu yok bence. Kalplik bir durum yok. Bak gene. Ardı beklettik kalbim. Kalbim. <laughs> Olmadı. Büyüttük. 18. O deli kasayı iyiden iyi çekmeye başladık şuraya. En azından bir 2x atıyorsun oğlum. 36 veriyorsun. Kasayı tekrar 50 bandına çıkarıyoruz. Tekrar deniyoruz. Şimdi ne denir? Yani... Gördünüz değil mi? Ekrandaki çarpanları falan. Alım da eşek yüküyle büyük. Ne denir? Döylenecek söz bulamıyorum ya. Ya jelibon atsana da iki tane. Albin üstüne atarsan o jelibonu nasıl alacağım güzelim. Hangi bu elde zarar? Allah bu elde zarar. Sıkıntı. Ayıp ya Vallahi ayıp. Tamam muhtemelen şey diyorsun şimdi. Kazanırken iyiydi bu uğra. kanka sıkıntı yok da. İkinci el be. Büyük alıyoruz be. 20'lere düştü oğlum kasa. Yeni ne doğru gidiyorum. Merdiven yapıyorum yükseltiyorum lan. Yapacak bir şey mi yok yani. Bari de çıksaydık ya. Harbi yanlış yaptık gene ya. Ne zaman güvensem bu oyuna? Var ya ne zaman güvensem? Her seferinde başıma bir şey gelmek zorunda ya. Her seferinde bir saçmalık yapmak zorunda. Mesela 880 taklaya 5 çarpan atmak gibi. Ve 5 spin kaldı. Bu mani bey katarsa öper başıma koyarım yani öyle söyleyeyim. Ki atmayacak. Bitti. Son spin de zaten ödemiyor kolay kolay. Of of bu da beni kurtarmıyor. Kaç para 10 bin lira. Son 12 kaldı. 12 bile kalmamış. 11.900 900 kanka ya. Yoruyor beni ya. Vallahi yoruyor ya. Üzüm jelibon. Mavi olur. Bak muz olur. At şuraya bir jelibon. Muz şimdi insan gibi de çarpan ya. Oyna. Karpuz. Çarp. Başladık abi. Vallahi başladık billahi başladık. Yok abi yok ya vallahi bazen veremediyor var ya bu oyun beni. Yemin ederim çileden çıkarıyor ya. Kaçıncı alım lan bu ödeme? E gördüm zaten dibine kadar indirdim yani. Üst üste i̇şte işte kaç el ödemedin abicim ya? Burayı uzatma ben çarpan atmıyor işte. Oh. Umarım uzatma yarar ya. Gene 50x kaçırdım. Gene 50x kaçırdım. Bir tane jelibon ya. Of. O arasım var. Haykırasım var var ya bazen oyuna haykırasım geliyor ya. Aç kaldı kasada. Burayı da oynasın. Herhalde bir 18 falan var ya. Aynen 18 küsür. 19'luk alım yok. 18 alacağım mecbur yapacak bir şey yok. Ya 30 ödese 40 falan ödese okeyim ya. 7, 7 bine 40 bin lira. 33 bin net kar. E günün ilk oyunu güzel kapatırız. En azından bugün de artıda kapatırız. Ayı artıda kapatamayız ama gün en azından artıda kapatalım ya. Güzel. Karpuz uzatmayı verme ya. Uzatma verme oğlum ya. Çarpmıyor sonra. Yine iyi fena değil. En azından çarptı ya. Hiç yoktan iyi. 5 uzatma. Kaç spin var? 11 spin var. 11 spin de çok zor ödemesi ya. Arabi çok zor. Neyse ümitsizliğe kapılmıyorum. İyiyim. Modum yüksek. Ödeyeceğim lan. <laughs> Aynen. Ben söyledikten sonra bir tane bile taklatmayın, Bonanza. Oh, bütün kasayı oyuna bastıktan sonra gelen pişmanlık hissi. Şu an hepsi böyle karman çorman duygular içinde. Sıralı ekran lütfen. Lütfen. Kanka. Kanka. Kanka be. Neyse money back. Yapacak bir şey yok money back. O sıralı ekranın hakkı o değildi ya. O sıralı ekranın gerçekten hakkı o değildi be kanka. Yazık etti ekranıma ya. Adi şerefsiz. Neyse az da olsa bir var en azından. Kaça çıktık geri? 24'e çıktık. Hadi yetmez ya. Vallahi yetmez. Oo yetmez bu kazanç bana yetmez. Ayı artı da kapatmam için yetmez. En kötü 40-50 falan lazım bugüne ya. En kötü o da. Ya gene sıralı oğlum oyunu artık ya. Güzel çarpan. Güzel. Karpuz. Arkasın. Arkasın. İkinci mavi geldi. İki k takla. Erik versene bir parti. Güzel. Olur. Ay oğlum. ay solum. Bu kadar. Anasını sattığımın oyunu bu kadar. Oh be. Harbiden oh be yeterdi ya. Gerçekten kafiydi yani. 14 dakikadır olduğum yerde dönüp dolaşıyordum. Kafiydi kanka güzel. Olur. Oh. Güzel güzel güzel. Bırakacağım. Daha devam etmeyeceğim Cano. Joker'ı çıkarmanın esprisi yok. Cıvıtmayalım. Güzel gayet hoş. Burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize de iyi bakın canlar.